Arya'yla ne yapmaya çıktık Arya?
Kaka.
Parka çıktık ama neyle gideceğiz parka? Arya'nın arabasıyla. Hadi Arya arabana bin bakalım.
Anne bu oturayım mı?
Ama binip döneceğiz ya, artık öğrendik. Hadi bin bakalım Arya. Evet, arabamız Volkswagen.
Anne bak.
Pembe bir tostos.
Anne bak.
Evet, hadi Arya bin bakalım arabana. Radyoyu açalım mı?
Kapatayım.
Evet, arabamızı açtık. Radyomuzu da aç Arya, şarkı aç bize. Güzel mi bu? <laughs> Değiştir bakalım neler çalıyor başka. Değiştir bakalım. Evet, başka neler var? Şundan mı denesek acaba? Bir dakika. Burada mı acaba şarkıları? Aa, şarkıları bulamadık. Hı. Bu olabilir mi? Güzel mi bu? Aa, arabamızı tekrar kapattık Arya.
Anne,
Evet, arabamız marş aldı, çalıştı. Vitesin öne taktın mı vitesini?
soktum.
Hani nereden taktın görmedim. Vites, vites, vites neresi? Evet, tak vitesini öne.
Sattım.
Tamam. Şimdi direksiyon hangisi? Direksiyon, o gaz. <laughs> Evet, o gaz. Direksiyon, evet. Kornaya basalım mı giderken? Hadi bas bakalım kornaya. Evet. Hadi şimdi gidiyoruz Arya.
Önümden geçin.
<laughs> Ama o tarafa doğru gittin. Evet, Arya kornaya da bastı. Arya kaza mı yaptın yoksa?
Evet.
Tüh, ne yapacağız şimdi? Evet, <laughs> Arya giderken arabadan inecek herhalde.
Anne havanın çatağını
Evet, Arya şu anda arabasını bir kontrol ediyor. Kaza yaptığı için bir bakıyor. Ne oldu Arya arabamıza? Var mı bir şey?
o var.
Hii, ne olmuş acaba arabamıza? Var mı? Kırılmış mı? Tekerlerimiz sağlam mı hala?
Ayağım.
Baktın mı? Evet, Arya şu an bütün tekerleri kontrol <laughs> ediyor.
Aşağıya.
Sağlam. O da sağlam.
Aşağıya.
Öbür tarafa bak. Arabanızda bir şey var mı Arya Hanım?
Yok, bir, beş, bir,
Sürtmüş mü? Tamam. Siz iyi misiniz? Arya Hanım iyi misiniz? Oo Arya, aynamıza ne oldu böyle peki?
Kutu kapattım.
Aa, nasıl göreceğiz etrafımızı? Hadi aynalarımızı açalım.
Yok.
<laughs> Hani aynalarımızı açmıyor muyuz? Ben yardım edeyim mi sana? Yola böyle devam etmek istedi. Peki hadi git bakalım. Aynasız sürmek istiyormuş.
Arya yine kaza yapacaksın. Durdurdu Arya arabasını. O. <laughs> Ne yaptın ya? Ne oldu? İyi misin? Hadi gel bakalım. Aa, çünkü arabayı mı kapattın yine? Evet, şimdi arabamızı açtık. Hadi artık yola devam edebiliriz.
Anne.
Aa,
Ağzını çatağına bak yine.
yine tekerlere bakacak çünkü ufak bir kaza yaptık yine. Değil mi Arya?
Şöyle. Şöyle bir
Hı hı.
arkasında
Var mı bir şey?
biraz arkasında böcek var.
Böcek var. Kazadan sonra böcek mi gelmiş yoksa arabamıza?
Evet.
Hadi şimdi binip tekrar yolumuza devam edelim mi? Atla bakalım. Hoppa. Haydi gidelim.
Ben de yapayım.
Hı. Evet, Arya'nın içine sinmedi. Hı hı. Tekrar kontrol edecek galiba. Aa, kaza yaptı, arabasını bıraktı, kaçıyor. Arya kaçma. Buraya gel. <laughs> Kaçma. Buraya gel. Arabamızı orada bıraktık. Arabamız orada. <laughs> Önüne bak. Arya arabasını bıraktı. Kaçıyor. Arabamız da burada kaldı. Efendim. Geliyorum. <laughs> Arya kaçmaktan vazgeçti galiba. Tamam olur, hadi parka gidelim. Şimdi biz arabamızı alalım. Parka gidelim. Arabasını unuttu. Yeni aklına geldi herhalde. Öyle mi Arya? Evet, Arya yeni aklına geldi. <laughs>
Bak, oradan bir de çumuya yok.
Arabamız çok kirlenmiş ama.
Evet.
Evet, egzozlarımız da öyle. Her yer çamur olmuş. Hadi binelim şimdi park için. Nereye gidiyoruz Arya? Ne var orada? Hadi o zaman binelim gidelim.
Park var.
Aa, araba?
Anne, ben oradan dedim.
Hı hı. Hı hı.
Sen de avımı al.
Tamam. Arya kaza yaptığı için arabasına binmek istemiyormuş.
Oradan koşarak ta uzak dedim kendimi de ta uzaktan.
Tamam, hadi yakalayacağım seni. Peki araban? Evet, Arya gidiyor, arabası onu takip ediyor. Evet. Arya sen daha hızlısın sanki bizden. Geliyorum. <laughs> Evet, arabamızı şöyle bir park edelim. Ay, skuterla kaza yaptık. <laughs> Arabamızı park ettik. Şimdi nereye geldik? Hadi gidelim. Bakalım neler var. Hadi bakalım.
Ha?
Evet.
Ana?
Oo, evet Arya burayı çok seviyor değil mi Arya? Hadi şimdi biraz beraber mi sallansak? Hangisine sallanalım beraber? Hadi sallanalım Arya.
Buna beni, sen oraya beni, tamam mı?
Tamam hadi. Sen kendin binebilir misin?
Beni
Bence ben tutayım, sana yardım edeyim.
tamam.
Hı.
Ay.
Tuttum, hadi bin bakalım.
Ay.
Hadi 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 hadi. Sen çıkabilirsin. <laughs> Aferin sana. Şimdi ben de biniyorum, evet. Arya burada sallanmayı çok seviyor. Ayaklarımız. Dur, ayaklarımızı da ayarlayalım. Koy benim ayağımın üstüne şimdi. Evet, güzel mi Arya burası?
Evet.
Evet, biz Arya ile anne kız beraber salıncağa bindik. Güzel mi?